Evet, dünkü seriye devam ettiğimiz araç önde tampon boyaması yapılacak. <laughs> Başlıyoruz.
Parlatmaya gerek yok.
Aynen, boyayı vur geç gitsin. Bazı arkadaşlar tüple yakıyorlar şeyi de, tamponu. Bizim Skoda'da tutuşabilme ihtimali var. <laughs> O yüzden boyamayı tercih ettik. Can dostlar. Boya da bastırma olmayınca hemen akmaya hazır yani. Hazır olduğu için hazır sprey tüplerini hiç sevmiyorum ya. Yani hazır sprey tüplerinde boyama yaparken çok daha dikkat etmeniz lazım. Çünkü boyalar bekleyen boya olduğu için artık raflarda beklerken boya özelliğini de biraz yitiriyor. Yani akmaya çok hazır şu boya. Yavaş atıyoruz o yüzden. Yok, parlatmaya gerek yok bunu. Bir müddet parlatmaya gerek duyacağını sanmıyorum. Aslında plakanın olduğu yerde boya harcamanın bir mantığı yok. Plaka zaten arkasını kapatacak bunu. Yani plakanın olduğu yere, iç kısma boştan yere boya harcamayın. Şu bölgeye. Sadece üstünü boyayabilirsiniz. Plaka kapatacak birazdan orayı. Yani dediğim şu hazır boya hiç sevmiyorum da işte hafta sonuna denk geldiği için mecbur hırdavatçıdan aldık. Boya akmak için elinden geleni yapıyor şu an.
Yine dünkü olay gibi kapatma yapa yapa gideceksiniz. Açan yerler varsa tekrar üstünden geçersiniz. Şu ana kadar bir sıkıntı yok. Gayet kontrollü biçimde attık bakalım. İnşallah boya yeter bunu kapatmaya. Ya şu hazır boyalar çok kötü ya. Ha biz bunu parlak siyah almadık, mat siyah aldık. Şu an parlak duruyor da yapıştığı zaman bu kuruma yaptığında tekrardan matlaşacak. Bu arada Efsane Ustam sayfasına abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bizler sizleri biliyoruz ki siz emeğe saygı duyan insanlarsınız. Burada da dünkü olaydaki gibi maskeleme çok önemli, yoksa kaportayı da boyayabilirsiniz. Yani bantlamayı iyi yapın. Yoksa aracınızı da boyarsınız. Gözümüzden kaçan bir yer var mı? Tekrar bir kontrol geçelim. Bu boya dandik olduğu için kapatmayı tam yapmıyor. O yüzden kurudukça 2-3 kere zayıf gördüğünüz noktalardan geçin. Kapama güzel olsun. Skoda'nın horozu da boyasak olur yani.
Şurada atladığımız bir yer var mı? Yani boya anca yetecek gibi zaten buraya. Tamam, kapat. Var mı başka gözüme çarpan? Boya bitti.